Esenlikler. Ben Hikaye Arenası'ndan Bayan Bö. Korkuyu iliklerinde hissetmek için abone ol. Hazır mısın? Hikaye başlıyor. Şimdi. Eğer Instagram veya Tumblr kullanıyorsanız Trevor Henderson hakkında bir şeyler duymuş olma olasılığınız yüksektir. Onun kim olduğunu bilmiyorsanız Henderson, korku yarışmalarına katılan bir ressam ve çizgi roman yazarıdır. Henderson'ın kaleminden çıkıp da ünlü olan eserlerinden ikisi Siren Head ve Long Horse'tur. Ancak onun elinden çıkıp da son zamanlarda meşhur olan eseri Cartoon Cat'tir. Trevor, sosyal medyasında bu resmi paylaştığında tarih dört Ağustos iki bin on sekizdi. Resimde terk edilmiş bir binanın arkasına çömelmiş insana benzeyen çizgi film figürü vardır. Başlıkta şu yazıyordu: Onlar tıpkı senin sevdiğin favori çizgi film karakteri gibiler. İlerleyen haftalarda Trevor'ın Instagram ve Tumblr hesabına yine aynı karakteri içeren üç tane resim yüklendi. Her resim bir öncekinden daha tuhaftı. Ağustos'un onunda bu çizgi film karakteri terk edilmiş bir alışveriş merkezindeydi. Bu karakterin boyu en az birkaç metre uzunluğundaydı. Devasa gözlere, gülümsemeye ve onun kıvrık parmaklarını kaplayan beyaz eldivenlere sahipti. Beş gün sonra yeni bir fotoğraf yüklendi. İşte karakterin kafasının yılana benzeyen vücudundan ayrı olduğunu görebiliyoruz. Göz oyukları boştu ve kafası sanki dev bir maskeymiş gibiydi. Ağustos'un yirmi ikisinde farklı bir şey olmayan bir fotoğraf yüklendi. Sadece başka bir terk edilmiş binaya benzeyen bir yerin dışında yamuk bir şekilde duruyordu. İlk dört fotoğrafa dikkatlice baktığımızda daha sonralarda çizgi film kedisi olarak anılacak bu kedi yaratığı çok korkutucu görünmüyordu. Evet, bu karakterin büyük bedeni ve çizgi film özellikleri sinir bozucu görünebilir. Ama fotoğraflarda hiçbir kötücül davranışa sahip yanı yoktu. bin dokuz yüzlerin başlarında yayınlanan sessiz filmin bir çizgi karakteri olan Felix the Cat'ten ilham almışa benziyordu. Son fotoğrafın başlığında bile "Hepsi bu kadar millet" yazıyordu. Tıpkı bin dokuz yüzlerde çok meşhur olan çizgi film serisi Looney Tunes'un sonunda yazdığı gibi. Ancak televizyondaki arkadaş canlısı çizgi kediyle arasında büyük bir fark vardı. Ve bu arkadaş canlısı çizgi film kedisi gerçek hayattaydı.
Eylül'ün yirmi altısında Trevor bu karakterin diğer görüntüsünü paylaştı. Ama bu sefer çok hoş görünmüyordu. Bu fotoğrafta kedi karanlık bir odaya yerleşmiş, sararmış dişleriyle gülümseyerek doğrudan kameraya bakıyordu. Bu özelliği ilk dört fotoğraftaki görüntüyle büyük bir zıtlık oluşturuyordu. Trevor'ın Tumblr'ına Cartoon Cat'in gerçek afişi adlı son bir fotoğraf yüklendi. Bu afişte kanlı gülümsemesi ve günahkar bir bakışı vardı ve baskıya hazırlanmış yazısı vardı. Bu afişe göz gezdirdikten sonra bunların ne anlama gelebileceğine dair birkaç teorim vardı. İlk bakışta genellikle boşlukta terk edilmiş boşluk bulunur yazısını fark ettim. Bu söz kedinin boş görünen yapıların etrafında görüntülenmesiyle ilgiliydi. İkinci bakışta bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bir yerle ilgili bir şey söylemesiydi. Tekrar Felix kedisine ve Looney Tunes'a kafa sallıyor. Resme üçüncü kez göz gezdirdiğimizde son derece acımasız kelimeleri göze çarpıyor. Ancak bu görüntüde en çok rahatsız edici olan şey başlığın altındaki kısımdı. Bu kısım şunu ifade ediyor. Cartoon Cat tüm en dir. Cartoon Cat hakkında bildiğimiz şeylerden yola çıkarak bu yazının tam halini şu şekilde söylersek yanlış olmayabilir. Cartoon Cat tüm çizgi karakterlerin arasındaki en azman olanıdır. Ya da kötü senaryo olarak Siren Head dahil Henderson'ın yarattığı tüm varlıklardan bile daha dehşet vericidir. Bu afiş bir süreliğine Cartoon Cat hakkındaki paylaştığı son gönderisiydi. Daha sonra altı Haziran iki bin on dokuzda, yani son attığı gönderiden yaklaşık sekiz ay sonra Henderson başka bir fotoğraf paylaştı. Bu sefer kedi alacakaranlıkta kolları açık bir şekilde kameramana doğru geliyordu. Bu fotoğrafın en ilginç bölümü başlığıydı. Yeniden gösterim. Televizyondaki bir çizgi film serisi gibi karakterler zamanla gelişiyor. Başlangıçta bir karakter şeytani olabilir. Fakat sonu iyi bir şekilde bitebilirdi. Bu durumda Cartoon Cat dostça görünüşüyle karşımıza çıktı. Ama sonra zaman akarken canavara dönüştü. Şimdi Cartoon Cat bir kez daha büyük, cana yakın ve nispeten iyi görüntüsüyle fotoğraflanıyordu. Ağustos iki bin on sekizden ilk görüntüsüyle anlarını yeniden canlandırıyor. İleriki zamanlarda onu daha vahşi, daha düşmanca görecek miyiz? Ve sonra kendini tekrar edecek mi? Bunu bize sadece zaman söyleyebilir.